Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex sunar.
Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorum'a hoş geldiniz. Hafta sonları bildiğiniz gibi videolarıma iCrypex sponsor oluyor. Bugün yine yayınımıza sponsorumuz iCrypex ile başlıyoruz. iCrypex kripto para dünyasına adım atmak isteyenler için çok güzel bir kampanya sunuyor. iCrypex'e yeni üye olan ya da üye olup henüz hesap doğrulama işlemini tamamlamış kullanıcılara tam on bin lira değerinde Bitcoin kazanma fırsatı sunuyor. Daha önce bin liralık ödül sunulan kampanyayı şimdi on katına çıkardılar. Siz de kripto dünyasına güzel bir adım atmak isterseniz aşağıdaki linke tıklayarak iCrypex'e üye olup işlemlerinize ödülle başlayabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalardaki linklerden de iCrypex'i sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Evet, sponsorumuzun mesajından sonra şimdi Amerika'nın notunun, kredi notunun e, düşürülmesiyle başlayalım. Herkesin merak ettiği şey odur. Şöyle girdiğimde de Market Watch'ta da işte haberi de bulunuyor. E, Gördüğünüz gibi e, Amerika zaten daha önceden iki kredi derecelendirme kuruluşu tarafından notu indirilmişti. Şimdi artık o en iyi seviyede değil, bir alt seviyeye düşmüş oldu. Görünüm durağan, çünkü işte borcu çok fazla vesaire deniyor. Şimdi satalım mı alalım mı bilmem ne mi falan, direkt insanların böyle soracağı şeyler bunlar. Ee, arkadaşlar bir kere şöyle söyleyeyim. Geçmişte yaşanan şeyle şu andaki durumun arasında benzerlikler olmakla birlikte çok fark var. Dolayısıyla net olarak satalım mı alalım mı diye bugünden bir şey söyleyemiyorum. Çünkü bilmiyorum. Göstergeleri takip etmekte fayda vardır. Şöyle bir yorumlara bakacak olsak mesela e, Muhammed El Aryan demiş ki önemli olduğu için ve medya tarafından da e, ilgi göreceği, ilgi göreceği, görecektir demiş. Ama piyasadaki etkisi e, sınırlı kalacak anlamında söylüyor. Sınırlı kalmak yani biraz düşebilir ama çok fazla bir şey olmaz anlamında diye yorumlayabilirsiniz. Peki biraz düşebilirse biz de satalım, biraz düşerse aşağıdan alır mıyız diye sorabilirseniz kendisine e, Twitter adresinden ulaşıp Muhammed El Aryan'a sorabilirsiniz tabii. Çünkü bu onun görüşü, benim görüşüm değil. E, yalnız şunu söylemek istiyorum. E, şurada Bloomberg'de habere baktım. Bloomberg'de de işte e, çeşitli e, yorumlar yapılmış. Yani e, hepsinin dediği yani iki bin on birdekinde çok karşılaştırılabilir değil. Yani o zaman bir şeyler şok olmuştu insanlar. Çünkü ilk defa olan bir şeydi. Şimdi bu zaten bekleniyordu vesaire deniyor. E, fakat tabii burada bir etkisi de olabilir. E, aşağı yönde bir satışlar olabilir deniyor. Çünkü zaten çok hızlı gelmişti. Çok hızlı yükselmişti. O yüzden biraz böyle burada bir kar realizasyonu yaşanabilir denmiş. E, burada olmayan bir adım sonrası var. Bir, bir adım sonrası da şu, bence burada yok. Çünkü bu yorumlarda yok. Bu benim yorumum. E, hedge fonların, büyük e, fonların bu yükselişe katılamadıklarını e, öğrendik sonradan. Yani bireyler satmamışlar. Onu ilk ben Scott Bessent'tan duymuştum. Başkan Trump'ın yüz günlük bu şeyinden sonra, yüz günün tamamladığı zaman bir basın sözcüsünün açıklamalarından sonra o çıkıp anlatmıştı. O demişti ki ben BlackRock C E O'suyla konuştum. Yani bireyler satmamış. Kurumsallar satmışlar. Sonradan hedge fonlar sattı dendi ve e, dipte ya da dibe yakın yerlerde satmışlar üstelik bu büyük fonlar. Dolayısıyla orada sattıkları için tekrardan yükselişe katılamamışlar. Artı şöyle de bir şey oldu. Onu da göstermek istiyorum. Yani şu, şu günlüğü açayım. Bu şu anda haftalık günlüğü açayım. Bakın şu mum oluşmadan evvel dokuz Nisan'da e, şuralardaydı. Şu beş bin civarındaydı. E, ve ben de o zaman alım önermiştim. Yani bundan sonrası tamam dedim. Dipte, dipteyiz. Yukarı gider demiştim. Şuralardaydı. Sonra bu mum, bu mum oldu. Buradan sonra bakın bir düşüş geliyor. Bu yükselişi de satış fırsatı olarak gördüler büyük fonlar. Görmüşler. Sonradan öğrendik. Fakat şu yirmi dört Nisan, yirmi üç Nisan'dan itibaren şu gerçekleşen yükselişe katılamadılar. Çünkü bunu da satış fırsatı olarak gördüler. Yani hem şuralarda, şu diplerde dört Nisan'da falan büyük ölçüde satmışlar. Yani şu mum onların sattığını gösteriyor. Devam etmişler burada yedi Nisan'da. Burada biz al dediğimiz zaman onu bu yükselişler satış fırsatı diye yorumlamışlar. Şuralarda falan hep satış fırsatı diye deyip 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 satmışlar. Bu yirmi üç Nisan olduktan sonra da Zaten satış fırsatı olarak dedikleri şey şurada beş bin dört yüz seksen altı <laughs> olduğu için buna da katılamamışlar. Ondan sonra nasıl olsa düşecek diye beklemişler ama hareketli ortalamaya kadar gelip otuz Nisan'da destek bulup daha da yukarı gitti. Yani işte bu işlerden de fazla anlamak da iyi değil. Yani böyle işte buralar işte efendim daha dibi var e, falan göstergelere göre şöyle kötü böyle kötü bilmem ne deyip de böyle şey yapınca burayı kaçırmışlar. Bunu sonradan öğreniyoruz e, çıkan haberlerden falan. Hatta grafik de bize anlatıyor işte şunu satış fırsatı olarak görmüş adamlar. Ya şunun olduğu gün, yani benim o Maximus'la gif'i attığım gün adamlar bu mumu satış fırsatı olarak görmüş. Yani bak her şeyi geriye aldı, en kötüsü geride kaldı, biraz geri çekilirse alım fırsatı olarak bakalım dediğimiz yerde adamlar şunu satış fırsatı olarak görmüşler. Niye anlattım bunu? Çünkü bunlar büyük bir rally kaçırdıkları için performans kaybı yaşadılar. Şimdi o yüzden ilk düzgün geri çekilmede bu adamlar alacak. Bu adamlar almak durumunda. Çünkü rally'yi kaçırdılar. En kötü yerlerden sattılar. Dolayısıyla evet biraz geri çekildi diyelim ki e, S and P şu tekrar beş bin sekiz yüze geldi. Ya da şu mumun şu boşluğunu falan da aldı. Tekrar beş bin altı yüze falan geldi. Buradan almak durumunda bu adamlar bence. Ya da şu çizgiye kadar, trend çizgisine kadar falan böyle bir e, hareket oldu. Bu adamlar buradan alacaklar. Bence öyle yani. E, Nasdaq'ta hele daha da kötü vaziyet. Orada da şunu uzatmamışız ama uzatsak nasıl olurdu ben de bilmiyorum. E, uzatalım şöyle. Evet işte şöyle gelse belki. Bunlar almak zorundalar. Ya şu mumu görüp de satış fırsatı demiş adamlar yani. E, inanılmaz bir şey. Yani biz burada çünkü e, şöyle dört saatlikten olacak o göstereyim. Yani ben şurada şu on üç on yediye kadar gidiyor bu zaten mum. Yani şu bölgede zaten alın demişiz. Bak biz alın dedikten sonra ne biçim yükseldi. Sonra geri gelse de bizim alın dediğimiz yerin üzerinde hala da sonra devam ediyor. İlginç. Yani e, uzun lafın kısası evet satışlar gelebilir mi? Gelebilir. Siz satmalı mısınız? Ben olsam satmam. Göstergelere bakarım. Göstergeler bana ne diyor? Sata dönüyor mu? Bir kritik destekler falan kırılıyor mu? Yani pazartesiyi bir görürüm. Ama e, pazartesiyi görmeden biz bir hareket yapmalım derseniz o zaman Muhammed El Arayan orada duruyor. E, ona soruyorsunuz. Bana değil. Çünkü benim görüşüm budur yani. E, şimdi Amerika Amerika'dan sonra şöyle bir ara veriyorum burada. O da şu, bu bir önceki videoma gösterdiğiniz çok yoğun ilgi var ki ondan öncekilere de vardı, her defasında onu söylüyorum. Şöyle baktığımda e, bakın on bin beğeni var ki ondan önceki videoya göre daha fazladır. E, bin üç yüz doksan dört yorum, neredeyse bin dört yüz yorumunuz var. O da bir önceki bin beş yüzün biraz altındadır. E, çok e, sizlerden teşekkürler geldi. Herkesin e, güzel yorumlarına buradan teşekkür etmek isterim arkadaşlar. Faydalı görüyorsanız ne mutlu bana. E, burada da işte bir Japon Ikigai felsefesinden bahsetmiştim sizlere bir defasında. Burada kısaca özetleyeyim. Bildiğiniz işi yapıyorsanız, sevdiğiniz işi yapıyorsanız, bu işten para kazanıyorsanız ve çevrenize de fayda sağlayabiliyorsanız, yani insanlara fayda sağlayabiliyorsanız o zaman Ikigai, ideal işi yapıyorsunuz demek oluyor Japonlara göre. Bir tanesi olmadığı zaman ideal değil. Yani mesela bildiğiniz işi yapıyorsunuz ama yaptığınız işi sevmiyorsunuz fakat para kazanıyorsunuz ve etrafa da faydanız olabiliyor. Bu ikigai olmuyor. Mesela ben analistken böyleydi. Bildiğim işi yapıyordum ama e, sevdiğim işi yapmıyordum çünkü iş yerindeki şartlarım iyi değildi. E, hep böyle bir şey vardı işte. Senin gibi on tane adam bulunur. Siz hiçbir şey değilsiniz. Size çok maaş veriyoruz. Hatta bir tane genel müdür yardımcısı vardı. O da şey diyordu. Siz burada geliyorsunuz, su içiyorsunuz. Evet, burada geliyorsunuz, çay alıyorsunuz, içiyorsunuz. Kahve yok, onu kendimiz getiriyoruz. Ee, biz taşradaki bankamızın taşradaki şubelerinde su bile vermiyoruz. Herkes kendisi işte gidiyor, alıyor falan. Ee, böyle bir yerde çalışıyordum ben. Bir gün geldim hatta karanlıktayım. Neden? Çünkü o su bile vermiyoruz diyen adam benim üzerimdeki e, ışığı kapattırmış, ampulleri söktürmüş. E, ben de ona dedim ki ya bari insanların fazla kullanmadığı, e, sadece geçtiği koridordakileri kapat da, yani karanlık koridorda yürüyebilirler neticede. Ama ben burada çalışıyorum. Benim üzerimdeki ışık açık kalsın işte. Ben sadece monitörün ışığından e, faydalanmayayım demiştim böyle. Yani öyle bir yerde çalışıyordum. Tamam mı? Mutlu değildim yani ama o zaman da insanlara para kazandırıyorduk. Yani böyle bir yazdığımız raporlarla çok teşekkür ederiz falan diyenler oluyordu.
O da gene Türklerden oluyordu. Bu Merrill Lynch'lere bilmem kayıplere falan da yazıyorduk. O adamlardan bir gün bir teşekkür bir şeysi duymadık yani. Öyle onlardan oluyordu. Bir tane bir gün bir Hintli adam gelmişti, portföy yöneticisi. Ee, bir de o geldi böyle teşekkür etti. <laughs> Elimi sıktı falan. Çok para kazandırdın bana demişti adam. Neyse, e, yani sizlerin bu yorumlarınız benim için önemlidir. Bunu da sizle arada paylaşmak istedim. Şimdi e, gelelim altın. Altında işte satın dedik. üç bin iki yüzün üzerinde e, kaldığı sürece evet satın yani, çünkü yani üç bin iki yüzün altında satmayın artık diyeceğiz dedik. Yani bir şey söylemeyeceğiz. Nitekim üç bin yüz şuradan da yukarı döndü yani şu yüz yirmi altı. O da şu eski dirençlerden aslında yukarı döndü oluyor. Ee, şimdi böyle bir Amerika'nın notunun kırıldığı yerde altında tekrar bir yükselişler görebilir miyiz? Olabilir, görebiliriz ama göstergelere bakmamız lazım. Şu anda alım önermiyoruz. Yani belki tekrardan bir yükseliş olacak burada. Şöyle işte şu hareketli ortalamayı sekiz saatliği yakalayacak belki, bilemiyorum. Ee, ama şu anda alım önermiyoruz. Dediğim gibi yani pazartesi günkü bir şeyi görelim. Bak çünkü hareketli ortalamaya kadar gelip oradan tekrar düşüş teyit almış görünüyor şu aşamada. İyi değildir. İyi değildir de gümüş iyi midir? Valla gümüşte de otuz ikide destek var diyoruz. Hep altına sarkıyor, hep yukarı atıyor. Ama otuz üç üç yüz on üçte de direnç var. Hep oraya kadar geliyor. Üzerinde e, iki gün kalamıyor yani. İki gün yükselemiyor daha doğrusu. İki gün şurada kaldı ama yükselemedi. Tekrar geri geldi. Gümüşte tut pozisyonunda devam ediyoruz. Altında e, üç bin iki yüzün üzerinde olduğumuz için eğer pazartesi günü de satışlar devam ediyorsa satılabilir. Ama üç bin iki yüzün altında direkt açtıysa o zaman zaten satmak için geç olmuş oluyor. E, altın kısmı da böyleydi. Peki Amerikan on yıllıklar. Burası ilginç. Burası ilginç. Neden? Çünkü bu Amerikan on yıllıklar işte yükseliyor. Neden yükseliyor? Çünkü e, efendim satıcılar alıcılardan fazla olduğu için yükseliyor demiştik. E, ama dedim ki ya bakın dört elli falan gelince müş-, müşteriler gelir, alıcılar gelir. Çünkü fiyat iyi oluyor. Fiyat iyi olunca alıcılar gelir dedik. Geldi. E bir bakalım dedik Cuma günde devam edecek mi? Devam ediyordu ama bu haberlerle birlikte tekrar birazcık da yukarı çıktı. Şimdi geçmişte ne olmuş derseniz, geçmişte düşmüş bu. Çünkü işte Amerika daha dikkatli olacak bütçesine bilmem neye diye böyle düşmüş e, bu e, kredi derecelendirme e, kuruluşu not kırdıktan sonra. Ha, bu sefer öyle olmak zorunda değil. Fakat bu sefer de E, Cumhuriyetçiler tarafında şeyler var. E, biz böyle bir vergileri falan biraz azaltsak mı falan deniyordu. İşte o işler e, zora girer artık, azaltamazlar kolay kolay. E, borçlanma tavanının arttırılması işi de o da biraz zora girer. Onu zaten zora girmesini bekliyorduk. O da kolay kolay arttırılamaz. Yani hemen şey yapılamaz. Dolayısıyla yük tekrar Elon Musk'ın omuzlarında. E, sen işte böyle tasarruf yapacaktın bütçeye, Doge bir işler yapacaktın. Hadi artık Mayıs da geldi. Mayıs bitiyor. Yap bir şeyler. Yaptı da zaten ama daha fazlasını yapması gerekecek. Ee, biraz da böyle tabii siyasi de olduğunu düşünüyorum ben bu alınan kararın. Yani önce biraz Fed enflasyon düştüğü halde, aylardan beri düştüğü halde indirmem de indirmem diyor. Aa, üstelik seçimlerden önce üç üç yetmiş beş baz puanlık indirmiş. Ee, şimdi iniyor, bir sene belki indirmeyi düşünmem diyor. Yani veri odaklı gideceğim diyen adam bir sene indirmeyi düşünmem diyor. Hani veri odaklı gidiyordun, işte iniyor enflasyon. Veri odağı ne oldu? E şimdi diyor bu gümrük e, vergilerindeki artışın nasıl etki edeceğini bilmiyoruz. E veri odaklı git. Baktın kötü etki ediyor. Ona göre bir şey alırsın. Şimdi daha ortada fol yok, yumurta yok. Ne oldu veri odak? Siyasi. Moody's, orada da durumlar siyasi olabilir tabii ki. Çünkü bu Biden zamanından gelen bir borç yük. Yani geldi de adam çok borçlanmayı arttıracak bir şeyler yapamadı. Çünkü zaten tavan var değil mi yani? Evet. Kripto paralar. Önce Bitcoin e, hareketli ortalamanın üzerinde kaldığını görüyorsunuz. Şöyle hareketli ortalamanın üzerindedir. Bitcoin hareketli ortalamanın üzerindeyse arkadaşlar destek, yani yön yukarıdır diyoruz. on iki saatlikte açıyoruz. Hareketli ortalamanın üzerindeysek yön yukarıdır diyoruz. Bitcoin'de bu böyle. Peki yukarıda ne, ne diyoruz? Yukarıda da bir önceki destek e, direnç olarak çalışan şey yüz üç bin beş yüz otuz dokuzdu. Onun üzerinde dört saat kalmasını istiyoruz alım yapmak için. Yani çıkacak şöyle Mesela şurada alınabilirmiş veya şurada alınabilirmiş yüz dört bin iki yüz. Ama e, isterseniz iki yeşil mum da göreyim diyebilirsiniz. Yani yükseliş devam ediyor mu gibi. E, şu anda öyle bir şey yok. O zaman tutuyorsunuz. Yani Bitcoin bu özellikleri taşımadığı için almıyorsunuz. Ether, Ether on iki saatlikte altına kırdı şu anda. O zaman ne yapıyoruz? Yükseliş trendi burada bitmiş olabilir. dört saatliği açıyoruz. Süper trendi açıyoruz. Ichimoku'yu kapatıyoruz. iki bin dört yüz kırk sekiz bunun altında dört saat kalınıyorsa sata dönüyor. Şu anda e, tut diyoruz. iki bin altı yüz on dört, şunu birazcık üste atalım. Şöyle iki bin altı yüz yirmi. iki bin altı yüz yirminin de üzerine çıktığı zaman dört saatte kaldığı zaman alıyorsunuz. Yani Ether'de de tut durumundayız. Bitcoin'de de tut durumundayız. Bitcoin'de on iki saatliğin üzerinde olduğumuz için bitmedi henüz yükseliş ama Ether'de altına indi bir kere. Ether'de dikkatli olmalıyız. Bitcoin'de nerede nerede e, daha aşağı gidebilir? yüz bir bin yüz doksan iki diyor bakın. yüz bir bin diyorum ben ona. yüz bir binin altında Bitcoin'de bende e, sata dönüyor. Yani Ether sata dönmüş değil ama tut pozisyonunda, Bitcoin yükseliş trendinde ama o da tut pozisyonunda. Ether'de daha dikkatli olunması gerekiyor şu anda. E, fakat Ripple bu şekilde değil. E, onu da benim abonelerden birisi sordu. Dedi ki yani Ripple'ı, yani Bitcoin'i beğeniyorsun, Bitcoin çıkacak diyorsun ama Ripple'da sat diyorsun. Bu ikisi nasıl oluyor diye. E, güzel bir soru aslında. E, burada da e, burada da şuna bakmamız lazım. Şimdi bir kere bir kere günlükten baktık. Şu iki ellinin altında artık sata döner dedik. Bakın şöyle uyumsuzluk falan da oluşmuştu. E, çarşamba günü on beş Mayıs Perşembe'de de bunun altına geldi. Şimdi o zaman dedik ki dört saatliğe indik. iki ellinin altında dört saat kalıyor mu? Kaldı. Sata döndü. Sonra dedik ki eğer hala satmadıysanız iki kırkta bitiyor buradaki süper trend. O zaman burada satın artık, daha fazla beklemeyin dedik. Bak bu kırmızıda gelip buradan düşüş teyit almış. Şimdi artık sat pozisyonundayız. Yani çünkü şurada sata dönmüşüz. on beş Mayıs'ta sata dönmüşüz burada.
Artı on beş Mayıs gecesi ya da işte Cuma günü artık e, diğer destek de kırılmış. Orada da sata dönmüşüz. Artık şu anda sat durumundayız. Ha, orada on iki saatliğe baktığımda hareketli ortalamanın üzerinde. Üzerinde ama bak bu hareketli ortalamanın bunu yakalaması için de ne kadar zaman geçmesi gerekmiş. Yani bir kez daha söylüyorum. on iki saatlikten takip ediyoruz. Ether'i de takip ediyoruz. Bitcoin'i de takip ediyoruz. Fakat bir önceki videoda anlatmıştım size ya da belki ondan önceki videoda. Kaufman hareketli ortalamasını tercih etmemin sebebi grafiğe daha yapışıyor olması. Grafiğe yapışıyor. Böylelikle trend takibini daha iyi yapıyoruz ama bazen öyle hızlı yükseliş veya düşüşler olabiliyor ki o zaman, o zaman hareketli ortalama yakalayamıyor. Ve yani trendi takip etme özelliğinde de e, işe yaramıyor. Yani faydalı olmuyor. Çünkü çok fazla çıktıktan sonra ya da çok fazla düştükten sonra bize bir şey söylüyor. Bak burada işte çok hızlı gitmiş. Bu yakalayamamış bunu. Bu, bu kadar gidip geri geldikten sonra ancak yakalayabiliyor. Yani bir çeşit destek midir buralar? Evet, iki otuz beş belki destektir diyebiliriz ama e, sata dönmüşüz. Buradan da yukarı gittiğini de görmüyoruz. O zaman alım önermiyoruz Ripple'da. Yani e, tekrar nereden Ripple almalıyız alacak olsak? Valla şu iki kırk ikideki hareketli ortalamanın üzerine çıkıp bir dört saat kaldığını görmemiz gerekir. Ben şu anda öyle bir şey görmüyorum. O zaman yeni alım önermiyoruz. Yani Ripple'daki hikaye bitmiş olabilir dediğim belki de buydu. Yani evet, buradan bir iki elli yapabiliriz. Daha üstüne gider mi bilmiyorum demişiz. İşte gitmiş, iki altmış bire de gitmiş ama sonra iki ellinin altına gelirse aman satın demişiz. Gelmiş, sattınız, çok güzel. Kârı cebinize koydunuz. Şuralarda falan hep söyledik iki yirmi, iki on beş buralardan aldınız. E geldiniz belki iki kırktan falan da sattınız. Arada para kazandınız. Arada para kazandınız, bu kadar işte. Çok da fazla e, şey e, risk alınacak bir yer değil. Zaten kripto paralar kendisi çok riskli. Yani burası e, bana genelde şey soruluyor. E, hocam şimdi biz bir portföy yapacak olsak bugün sıfırdan içine ben yüzde yirmi kripto koymak istiyorum. Sizce nasıl? yüzde on Bitcoin alınır mı? yüzde otuz bilmem ne alınır mı? Portföyde kripto şu kadar e, demem mümkün değil. Çok riskli çünkü. Çünkü insanlar portföy yaparken kolay kolay satmamak üzerine bir portföy yapıyorlar. Bu portföy yapılacak yer değil. Yani ne kadar olmalı portföyde? Ben sana söyleyeyim, sıfır olmalı kripto para. Çünkü alıp öyle e, tutulabilecek bir yer değil. Çünkü bunu alacaksın, ondan sonra parayı kazanacaksın, cebine koyacaksın. Ucuz buralar dediğimiz yerlerdeyken alacaksın, sonra parayı cebine koyacaksın. Yoksa Ondan sonra kıvranıyor insanlar. Çünkü yanıldığımız noktada diyoruz ki ha biz yükselecek dedik ama yanıldık. Tekrar sata döndü. Satamıyor adam. Öyle bize çıkacak dedin de bilmem ne de şöyleydi de böyleydi de bize bize aldırdı da elimizde patladı da falan diyor adam. Satamıyor, eli sata gitmiyor. O zaman portföylerde sıfır olması lazım. Bak mesela bize bu e, böyle bir şey yaptığı yerler vardı. Bak işte şurada iki bin yirmi ikide bakın Ichimoku'nun altına indi. Buralarda sat dedik. Sonra burada çıktı. O zaman da al dedik. Burada bakın al dedik. Fakat arkasından böyle tekrar düşüşler geldi. O zaman dedik ki bak hareketli ortalamanın altına düştü tekrardan. Şöyle şu Ichimoku'yu kaldıralım. Süper trendin de altına geldi. Yani biz evet burada al demiştik. Şurada Ichimoku'yu tekrar açayım. Bak. Ichimoku'yu geçtik diye şu kırk iki bin yedi yüz elli, kırk dört bin, bu kırk dört binlerde al demiştik. Fakat şimdi geldi bu otuz dokuz bine. E, kırdı böyle her şeyi aşağıya. Şimdi sat diyoruz dedik. Şimdi burada aldı ya Hazret. Şurada da sat dedik adama. Şurada da sat demişiz. Hatta belki biraz daha aşağıda sat, satabilir. Yani yüzde sekiz dokuz zarardayken satmıyor adam. Ben diyor satmam diyor. E ama yanılmışız. Piyasa bizi yanıltmış olabilir. Yani bu kripto para çok da riskli bir şey. Sonra o aldığı yerden buraya kadar düşüyor. Bu dibe kadar. Ya Bitcoin kırk iki binden geliyor on beş bine. Bizi aldırdı da biz bilmem ne çok mahvolduk falan diyor adamlar. O yüzden ben diyorum ki arkadaşlar al satı takip edecekseniz okey. Ama ben alayım portföye koyayım, hayır. Öyle bir şey yok. Çünkü o zaman satmıyorsunuz, bekliyorsunuz, geberiyor. Sonra ne oldu? Geberdi burada bu kadar. Buralardan tekrar alın dedik. Şurayı geçince alın dedik on sekiz bini. Sonra tekrar alın dedik. Sonra burada yirmi sekiz binde en son tekrar alın dedik yirmi yedi binde. Ve ondan sonra da şu halving hikayesine kadar da gitti. Ee, sonra bir daha alın dedik bu Trump'tan sonra. Şurada artık e, Ekim'den sonra Trump'a doğru işte Trump kazanacak artık buralarda alın dedik. Tekrar da buraya kadar gitti. Al sat yapmayı bilmiyorsanız kripto parayı alıp portföyünüze eklemeyin. Çünkü çok büyük zararlarda oturuyorsunuz. E, verilen tavsiyeleri dikkate almıyorsunuz o yüzden. Bugünlük de bu kadar. Hem Borsa İstanbul, Borsa İstanbul'dan da bahsedelim mi? Ee, Şöyle geldik işte desteğe kadar. Buradan yukarı yapabilir dedim. Yaptı. Beklentim halen daha dokuz bin dokuz yüz ilk seviye burası, buraya gelmesidir. Ondan sonra da şu on bin sekiz yüz bölgesine devam etmesidir. O kadar yani. Bugünlük de bu kadar.
Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex sundu.